Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere yazın sıcak günlerde tazecik sebzelerle yapılan, kışın soğuk günlerde sıcacık içilen, Keloğlan'ın ay kızı iyileştirmek için yaptığı her derde deva tarhana çorbasının tarhanasının nasıl yapıldığını ve nasıl kurutulduğunu ayrıntılarıyla anlatıyorum. Yöreye ve kişiye göre değişiklik gösteren birçok tarif bulabilirsiniz. Şimdi sizlere denemeler sonucu geliştirdiğim bana ait bir yöntemle yaptığım tarhanayı ve yine bana ait bir yöntemle pişirdiğim tarhana çorbasının tarifini veriyorum. Bu tarhananın özelliği malzemesinin bol, un oranının az olması ve mısır hariç tüm malzemelerin çiğ kullanılmasıdır. Haşlanmış taze mısır kullanabileceğiniz gibi kuru mısırı da iyice haşlayarak kullanabilirsiniz. Aksi halde robottan çekme aşamasında sizi biraz uğraştırabilir. Yoğurma kabına un hariç diğer tüm malzemeyi koyup birbirine geçene kadar yoğuruyorum. Fazla un katmamak adına tam yağlı süzme yoğurt kullanıyorum. Ve malzemeleri haşlamadan ya da robotta çekerek sıvılaştırmadan kullanıyorum. Malzemesi bol çünkü tarhana çorbasının un çorbası tarzında olmasını istemiyorum. Ve bebek maması gibi dümdüz, homojen bir çorba istemediğimden çiğ bakliyat kullanıyorum. Hepsinin birleşiminden özel bir tat çıkıyor ve her biri minik partiküller halinde çorbada kendini hissettiriyor. Siz ayrıca çorbada neyin tadını hissetmek istiyorsanız onu katabilir ve neyin tadının baskın olmasını istiyorsanız onun miktarını arttırabilirsiniz. Bu ölçülerle 4 kişilik bir aileye 2 sene yetecek kadar tarhana elde edebilirsiniz. Bu kadar uğraşamam diyorsanız ölçüleri yarı yarıya ya da 3'te 1, 4'te 1 oranında azaltabilirsiniz. İyice karıştırdığım malzemeye kontrollü bir şekilde unu ilave edip tekrar yoğuruyorum. Daha sonra kıvamına göre gerekliyse tekrar un ekliyorum ve tarhananın kapağını kapatıp güneş almayan bir yerde mayalanmaya bırakıyorum. Zaman zaman kapağını açık bırakıp hava almasını sağlıyorum. 10 gün boyunca sabah akşam her tarafı iyice alt üst olacak şekilde ve kenarlara bulaşan tarhanaları da içine katarak karıştırıyorum. Karıştırma işlemi yeterince yapılmazsa bozulmalar ve üst tarafında küflenmeler meydana gelebilir. İlk 4-5 gün tarhanada mayalanma gerçekleşerek bir miktar kabarıyor. Ben bu aşamada video çekemedim ve devam eden günlerde mayalanma son buluyor ve piştiğinde hissedilen ağır ekşi tadı kalmıyor. 10 gün sonunda tarhana kurutulmaya hazır. Şimdi de kurutmanın püf noktalarına geçelim.
Tarhanayı açık havada bunun gibi mozaik bir beton üzerinde ya da böyle bir yer bulamadıysanız benim gibi basket sahasının zemininde, temiz ve kullanmadığınız bir güneşlik perde ya da kumaşı ona benzeyen bir örtü üzerinde kurutursanız daha hızlı sonuç alırsınız. Çünkü bu zeminler tarhananın suyunu emiyor ve hava almasını sağlıyor. Mermer ya da kalebodur gibi zeminlerde tarhananın alt kısmı terliyor, hava almıyor ve geç kuruyor. Güneşlik perdenin üzerinde kurutmamızın nedeni ise bu kumaş suyu hemen emiyor, hemen kuruyor ve sıvıyı aşağıya daha çabuk iletiyor. Yerimizi ayarladıktan sonra sabah güneş tam doğmadan tarhanayı örtü üzerine kaşık kaşık döküyorum. Sabahın serinliğinde tarhana toparlanıyor ve suyunu örtüye bırakıyor. Öğlen sıcakta hamur daha akışkan oluyor ve örtüye daha çok bulaşıyor. Gördüğünüz gibi örtü tarhananın suyunu hemen emmeye başladı. Tarhanayı serdikten yaklaşık 2-3 saat sonra alt üst ederek çeviriyorum. 2 saat kadar daha bekledikten sonra bu sefer tarhanaları bölerek küçültüyorum. Ve tarhanalar yeterli kıvama gelene kadar alt üst etmeye ve küçültme işlemine devam ediyorum. Ele yapışmayacak ve robotta çekecek kıvama geldiğinde tarhanayı toplayıp kalan işlemlere evde devam ediyorum. Evde tarhanayı ovalayarak elenen kısımları eleyip posa kısmını ayırıyorum. Ve ayırdığım posayı robottan geçirerek öğütüyorum. Gördüğünüz gibi robottan çıkan tarhana hamurumsu kıvamda. Bunları kaşıkla ve elle parçalayarak tekrar mutfak masasına serip 2-3 saat kurumaya bırakıyorum. Bunlar ilk sermeye göre daha rahat kuruyor. Eğer tarhanayı daha fazla kurutup robotta çekseydim, bakliyat kısmı da daha çok kuruyacak ve robotta çekilmeyecekti. Benim amacım bakliyat kısmını eleyip posa olarak atmamak. Kuruyan tarhanayı tekrar robotta çekerek eliyorum ve çıkan posaları tekrar robottan geçiriyorum. İlk başta robotta çekilen kısımdaki malzemenin cinsine ve tezgah ışığının yansımasıyla renk farklılıkları olabiliyor. En sonunda hepsi karışınca renk dengeleniyor.
Tarhanamız hazır. Bundan sonra güneş görmeyen gölge bir ortamda kurutabildiğim kadar 4-5 gün kurutuyorum. Tarhanayı güneşte kurutursanız rengi daha açık olacaktır. 3 kilogramdan biraz fazla tarhana çıktı. Bez torbada serin bir yerde sakladığım tarhananın kullanacağım kadarını kavanozda mutfak dolabına alıyorum. Tarhana aslında 3 kilogram değil 6 kilogram çıktı sayılır. Videonun uzun ve sıkıcı olmaması adına bunun nasıl olduğunu başka bir videoda tarhana çorbasının tarifinde anlatacağım. Sevgiyi, barışı, emeği ve adaleti çoğaltalım. Herkese kolay gelsin ve afiyet olsun.